Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan hesap videosu çekeceğim. Bu diğer hesabım gitti anlamına gelmiyor. Sadece ıı, güzel hesabı olmayanlar için bir video bu. İsterseniz şimdi başlayalım. Burada safa, savaş topu etkinliğim açıldı. Onu alıyorum. Şey, Nita'yla girelim. İnşallah bu video ıı, güzel hesabı olmayanlar için örnek olur. Yani illa güzel hesabınız olacak diye bir şey yok. Böyle de oynanabiliyor. Evet. Zaten bunlar bot olduğu için direkt ölüyorlar. Ayımı attım. Ay, ben öldüm, ayım geldi. Evet, birinci golü attık. İki tane bu arada şey var. Ben direkt gole gitsem ne olur? Bana pas ver, pas ver. Pas versene bana. Ya ne yapıyorsun? Benim takım arkadaşım resmen bir bot ya. Ah. Hadi vurmayın bana. Ah be. Tam gole giderken vurdular. Göğsümden yaralandım. Ben gol yiyeceğiz şimdi. Ne yapıyorsun? Cristiano Yiğit. Cristiano Yiğit atıyor. Girmedi. Girseydi muhteşem olurdu zaten. Evet. Hayır, atamazsınız. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok dedim ama. Abi ya. Saldır ayıcık, saldır. Yeni ayıcık attım. Bu Poco çok kötü oynuyor ya. Birinci golü o attı ama yine de kötü oynuyor benim için. Ver bana pas ver, pas ver. Yes, kazandık. Tamam, bu maçımız bitti. Evet, bir tane ödülümüz geldi. beş yüz tane altın. Bir şey yaramaz bizim için. Şimdi hangi karakteri yükselsem bilemedim. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan. Tam eşit şekilde oldular şu an. Ben yine Nita'yla gireceğim ama bu sefer Çifte gireceğim. Bu arada arkadaşlar girmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video inşallah sizin için destek olur. Ben bu videoyu destek amaçlı çekiyorum. İnşallah videomu beğenirsiniz. Bu arada bu hesabı da sizin için verebilirim ama bu hesap hiçbir şeye yaramaz. Neyse. İsterseniz geçelim. Şu an yükleniyor. Gelecek inşallah bugün. İnşallah arkadaşlar e, böyle destansı bir karakter çıkartabilirim bu videoda. Eğer destansı bir karakter çıkartabilirsem on numara olur. Gelin lan buraya. Size... Aha öldüm. Ölüyordum arkadaşlar. Son anda kurtuldum. Hemen şöyle. O hayır. O, o benim, o benim. Ayımı attım ortaya. Öldür onları. Saldır. İlk takım arkadaşım da olmuştu. Yükleri al. Çok güzel. Şurada üç tane yük var. Onu ben alacağım. İyi, sen mi almak istiyorsun? İkimiz de alana ölecektik neredeyse. Bunlar nerede? Yedi yüklü Brock. İsmi ne bu bunun? Arapça mı? Bana öleceksin. Aa, kazandık. Evet arkadaşlar, ilk maçımızda kazandık. Ve Nita'mız yirmi yedi kupa oldu. Ve kredimiz geliyor mu? Geldi. Arkadaşlar yeni savaşımız açılıyor. Açıldı. Evet. El Primo açıldı arkadaşlar. Haydi diyelim ve arkadaşlar süper enderleri geçtik. Jessie açacağız. Şuru üç yüz elli kupaya getirsem Jessie açabilirim herhalde. Şimdi arkadaşlar El Primo'mu oynayacağım, yani El Primo'mla. El Primo'yu çok sevmem ama oynayacağım sizin için. Şöyle seçelim. El Primo'yla ne oynasam ki? Savaş topu oynayacağım. Sonra da çift hesaplaşma oynarız. Keşke yeni bir mod açılsa ya. Hiç açılmadı.
Karşıma hep bot geliyor. Ben sağdan sağdan gideceğim. Aha, top bana geldi. Cristiano Yiğit, Cristiano Yiğit gidiyor. Cristiano Yiğit. Ronaldo, Ronaldo kaleye gitti ve Ronaldo golünü attı. Arkadaşlar bu gol sizin için geldi. Bismillah, daldım. Top orada. Öleceğim mi bugün? Bam, gol attım. Arkadaşlar iki gol de ben attım. Bu goller sizin için de. Yıldız oyuncu ben nasıl olamadım ama iki gol de ben attım. Değişik bir şey olmuş. Evet, El Primo ile ilk maçımızı attık. Çıkalım şimdi. O ne oldu? Haydi dedim. Bir şey olmadı, neyse. Şimdi çift hesaplaşmaya gireceğim. Bu arada arkadaşlar umarım videomu beğenirsiniz. Bu video destek amaçlı like atıp da abone olmayı unutmayın. Evet, karşımda çok da güzel karakterler yok. Arkadaşlar bu arada El Primo'yu sevenler bir yorumlara gelebilir mi? Yani şöyle şu yükü de alalım. Sonra adamlara vurabiliriz. Sen de gel. O yük bizim, onu alamazsın, onu alamazsın. Oo arkadaşlar kazandık. Hesaplaşmaya kaldık. Hemen şuradan gel bakalım sen buraya. Sen alkol atıyorsun. Niye alkol atıyorsun ki? Gelsene buraya. İlla beni dolandıracağım mı? Ya öldüreceğini zannediyor beni ama kendini öldürecek. Beni öldüremezsin asla. Böyle ölürsün işte. E bir tane daha mı var? Bir tane daha adam kalmış. O nerede? Elma dersen çık, armut dersen çıkma. Buradaymış. Gel bakalım. Sana da bum yapalım ve öldürelim. Çok iyi oynadım bence. Arkadaşlar sizin için bu arada yüz elli kupa yapmaya çalışacağım. Açalım bunu. E, e, altından başka hiçbir şey vermiyor. Günlük görevler geldi. Evet, buradan günlük görevlerimizi yapabiliriz.
Şimdi neyle oynasam neyle? Bir tane şey Nita'yla mı oynasam El Primo, El Primo, El Primo'yla neyi oynasam? Tekrar savaş topu oynayacağım. Arkadaşlar bir türlü yeni mod açılmıyor yani. Sinir oldum gitti. Aa, arkadaşlar yanımda iki tane aynı karakter var. Hemen şöyle koşalım. Ben topu aldım mı alamadım. Göremiyorum. O golü ben atacağım kardeşim, öyle bir şey yok. Ben attım. Adam atacaktı ama ben attım. Takipçilerim için her şeyi yaparım. Takipçilerim için gol atıyorum arkadaşlar. Daha ne yapayım? Girdim o. Girmiş vallahi. Arkadaşlar kaç saniyede bitirdik bu ma- maçı? Bakacağım ama. Savaş günü. Arkadaşlar on saniyede bitirmişiz. Şurada bir şey geldi. Aa, Jesse'yi açtık mı? Yok, açamamışız. Ah be. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Part ikisi için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu video destek amaçlı için olmuştur. Sizi çok seviyorum. El Primo'yu bulamadım. Bir saniye. Şöyle. El Primo kalmasın orada. Neyse sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.